Tatlı tatlı gidiyoruz, şunun yüzünden gidemiyoruz. Hatta kaptırmışken de bir şeyler sağ olsun. Mecburdan gideceğiz. O bizim yoksa önümüze atlardı. İyi, bu otomatikmiş. Ben hızlıca kaptırdım, inşallah bunun önüne kırmamış. Sinyalle veremedim tam herhalde. Bayonne diye şehir yazmışlar abi. Servis koymuşlar mı bari? Bayonne diye yazmışlardı. Hemen bakalım. İyi, servis var. Ama 500'den kaç yazıyor? 33, 53. Neyse gidelim, bir sağlık olsun. 400 bin euromuz var zaten. Motor desen 200 bin euro. Motoru değiştirince hasar inşallah gidiyordur. Motoru da biz kullandık bayağıdır. Değiştirmemiz iyi olur, sesi değişir. <coughs> Yapmak zorundayım. Boğazım tez. Değil yani. Bir öksürük yeter abi. Abartmaya gerek yok. Her şey miktarına kadar ama bu hayatta da işte her şeyi göz önünde bulundurup o ihtimallere göre hareket etmek lazım. Tabii kimse ne olup ne biteceğini bilemez. Yani geleceği göremez. Oradan söyleyeyim. Ama tahmin edebilir. Bir şehre geleceğiz, 10 kere dolanacağız ya. Bir de bunun çıkışı var ama. Sabah çıkışını direkt bağlanıyordur yola. Sıfır kamerasıyla gidelim de. Neyse hadi video uzasın. Bir çekici galerisinin orada bir fotoğraf almamız yok mu? Var var. Böyle indirelim mikrofonu. Biraz ha. Aman Allah'ım, 10.000 kere çevirsek de dönmez. Abi bir ara pıs pıs ediyor sanki anasını. Buradan girdik, buradan bir daha döneceğiz oğlum, nereye geldik? Çok dönecek yer var.
Şuradan bir X atacağız. Şeye döndü. Deprem şeyi var ya. Burada Ali gibi bir şey var. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Belki biliyorum şuralarda. Hocam sen ne diyorsun? Hocam şu karşıya çekme imkanım yok değil mi? Hocam. Ya duralım hocam. Hocam sen gelmeseydin iyiydi de. Şöyle diyelim. Dur lan. Bende azıcık aşk kaldıysa. Bakın. Tam da otobüsünden girdi yere çektim ama. Patlama lan. Diyorsun. Buradan bir daha döndür. Oğlum bu bize şey geçiyor herhalde. Hemen atlamazsan sevinirim. Allah'ım nerelere geldik biz ya. Oh sonunda bitti şu dönmeli yerler. 5-6 kere biz döndürdü ya. 2-3 kere abartmayayım da. Yalan olmaz. Şurayı keşfedip galerim bura. Yok işveren yeri. Yok lan neresiymiş Scania galerisi. İyi. Galeri keşfet. Bir de garaj var. Şey zaten bunlar var. Garaj, mola, servis. Benzinlik olursa olur. Başına fazla bir şey gelmiyor aklıma. Şu 41 bini bir ödemeden çekici yapılancısı diyelim. Yok. 730 beygir var. DC diyor. 16, 16, 17, 18. Ama 650 beygir oğlum. Neyse arkadaşlar ben buna bakacağım. Biz bir ödeyelim hocam. Gidelim.
Motor ışığı yandı, korktum ama. Önü sonra da kontağı çalıştırdık. Daha gitmedi. Ben motor durdurup şoför olduğu için 200-300 bin euro kazanabiliriz. Ben bu işleri borç çekip de büyütebilirim. 2-3 şoför daha alabilirim aslında, biliyor musun? Bir tır alsam 3 tane. Yeni Iveco geldi mi abi? Ona da bir bakarız. Mekan'a benziyor. Olabilir belki, bilemeyiz. Sıfır kamerasına geçiş var ya arkadaşlar, şaplasın. Buralar geçesim geldi. Ama bozmayak. Hileye durmuş. Nasıl girdiysek öyle çıkacağız. Böyle girmedim ama böyle çıkacağım mesela yani. Çok bence yaratıcıyım. Sizce? Ha, direkt oraya geldim amına koyayım. 2-3 kere dönecektim buraya. Ya da falan. Ortadan düz giresim var <laughs> vallahi ama maalesef imkansız gibi bir şey oldu. Pardon, yönümü şaşırdım ya. Çok dönünce oraya gireceğiz sandım. Yoksa ileriden döndürecektim. Neyse. Geçti artık, o tabelayı oraya koyalım ben. Oraya koyan da değil ki, suç bende. Neyse, karıştırmıyorum fazla ortalığı. Çaktırmayın. Bir 40 olsun şurada. Yani daha çekebilirsek çekelim.
Dediğim gibi bu arada olayı kesmiş olabilirim. Bu bölüm için geçerli olmayabilir. Diğer önceki bölüm için geçerli olabilir. Çünkü keseceğim de 20'şer 20'şer, 15'er 15'er de kesebilirim de. Çok sıklıkla artık fotoğraf çekmediğim için demiyorum yani. Burada çekesim geldi ama yok. Çünkü ProMods yok şu an. Hiç ProMods olmadığından. Hadi bak. Aç kapıyı bari ya. Şunları koymayın, direkt geçecek ya. Kamera koyun, kesin oradan cezayı. Emin olmak için yavaşlamamız lazım işte. Onunla geçip bir saniye içerisinde kalksan da aynı şey. Dursan da aynı şey. Bir şey değişmiyor ki hocam. Kazandığım fazla bir zaman yok. Bir şey koy. Büyük ihtimalle çok hızlı biri geçerse o yüzden koymuş olabilir. Geçmez. Oradan yer adam cezayı mesela. Direkt o yüzden de koymuş olabilirler de. Çok sorgulamayacağım. İspanya buraya herhalde ya. Benziyor çünkü bu kadar. Çıkışı bura büyük ihtimal İspanya. Aç aç. Bunun markası ne? DAF'a benziyor. XF diyor DAF. Hocam çok yakın geçtim kusura bak. 10 dakika daha var. Geçişe bak. Polon mu ne ama? Hiç benzetemedim ama. Buralardan geçtik. Biri geliyor arkamızda. Aynen zorluyor pezevenk motor. Nasıl anladım amına koyayım. Yaklaştı. Hocam kıçı uzatma fazla. Kaza var ileride, dur. Sen dur. Oradan geçeceğiz. Bunun çıkışı da böyledir. Sen de bende azıcık aşk kaldıysa harcama onu sakın.
Aynen bunun burasında da bu var. Ananı satayım, helikopter var. Oh. Adam girdi daldı mal gibi amına koyayım. Bu helikopter sıçar ağzımıza. Allah uçurur amına koyayım. Gel vallahi sarmasa. Dorse morse kalmaz size öyle söyleyeyim ya. Tırnağına koyar. O mal da orada kalır. Salak hareket orada nasıl kalmayı becerdi? Bu yol o yüzden kapalı arkadaşlar. Biz geçiyoruz buradan. Buradan ilk defa gidiyoruz. Aman Allah'ım kaç tane köprü var. Çektim de çekmiyor. O ışıklar ne oğlum? Tren miyiz biz amına koyayım? Ben tren geçiyor ya amına koyayım. Hiç güzel olmadı. Olmadı be. Öyle olmadı. Biz benzin bulabileceğiz mi hocam? Orada duracaktım ama. Durmadı. Oğlum siz nasıl geldiniz amına koyayım buraya? Yol kapalı normalde. Aa şu yandan gidersem yolu da keşfet. Keşfediyor ama diğerini keşfetmiyor. Anladı çünkü. Burada da şeyler var. Lan normalde yetişmiş olmam lazım benim. Oyun bizi oraya döndürdü ama lan. Yok. Hocam bugün yürümeyi düşünüyor musun? Hocam. Adam öldü amına koyayım. Nasıl yürüsün? Allah şaka maka. Oğlum otomatik diye girdim herhalde ben buraya ya. Her ülkede farklı bu kavram. 16 6 ya. Oğlum Allah'tan 9 değil. Kazancımız düşük artık. Kayıttan geri alırdım ama maalesef yük iptal olur diye korkuyorum. Kaydı bir daha bulmaya uğraşmayak.